Bugün Büyükşehir Belediyesi batak deniliyor. Müteahhitler parasını alamıyormuş. Şahit oluyorum. Benim duyduğum var, gördüğüm var. İşine bir daha girmemeyi düşünüyoruz, ihalesine katılmamayı düşünüyoruz diyen müteahhitlere rastladım ben. Büyükşehir Belediyesi batmış, borç batağı. Bunun biz nereden anlıyoruz battığını? İşte OSKİ'nin zarar ettiğinden ifade ediliyor, müteahhitlerin parasını alamadığından ifade ediliyor, efendim işçilerin haklarını alamadığından anlıyoruz. Anlıyoruz da anlıyoruz yani. Tabii içinde olmadığımız işin için bilemiyorduk daha önce. Bunun dışarıya yansımalarını görünce fark etmeye başladık, duyduk, öğrenmeye başladık. Şimdi Büyükşehir'i batırmışlar. Nasıl batırmışlar? Kısaca onu da hatırladım şimdi. Bundan önceki başkan belde evleri diye bir ev yapmış. Bu gelen yönetim demiş ki bu yanlış yapıldı. Bir yanlışı düzeltiyoruz. Evet. Burayı yıkıyoruz. Adamın harcadığı parayının hesabını kim verecek adama? Müteahhit. Buraya masraf etti. Para harcadı. Bunu kim verecek? Sonuç. Mahkeme bunları tazminata mahkum etmiş. Eder.
Şehrin yok.
Oraya öde, buraya öde, oraya çarçur et, buraya çarçur et. Şeyi batırmışsınız belediyeyi. Ya bu belediye daha 8 senelik belediye ya. 2014'te Büyükşehir kuruldu ya. 8 senelik belediyeyi batırmışsınız, 5 senelik belediyeyi batırmışsınız. Siz demek ki bir eksiklik var bir yerde. Geçenlerde bir açıklama yapıldı. Açıklamada şu: Büyükşehir Belediyesi işçilerle sendika anlaşma yapmış. Çıktı <clears throat> muhalefet açıklama yaptı. Yanlış yapıyorsunuz, düzeltin bunu diye. Büyükşehir açıklama yaptı. Hayır, böyle bir şey yok dedi. Ben bir gün sonra bir büyükşehir personeliyle konuştum. Muhalefet mi yalan konuşuyor? Büyükşehir mi yalan konuşuyor dedim. Büyükşehir yalan konuşuyor dedi. Dedim ki ne dediğinin farkında mısın? Bak çok önemli bir iddia söylüyorsun. Bu hakkı verdiğini söylüyor Büyükşehir. Hayır, biz hakkımız almadık dedi. Vermedi bizim hakkımızı dedi. Ama biz belediye işçisiyiz, konuşamıyoruz dedi. Bizi işten atarlar dedi. Bunu ben size benim ismimi açıklamadan söyleyeceğinizi bildiğim için, güvendiğim için söylüyorum dedi.
Aynı durum bizde de söz konusu. Birçok arkadaş Büyükşehir Belediyesi bize o metni aydınlatma metnini attığında, bilgilendirme metnini attığında okuduk. Haliyle Büyükşehir'den bilgilendirme diye paylaştık.
Onun hemen akabinde mesajlar da gelmeye başladı şahıslardan. Durum nedir diye sorduğumda, eksiklik mi var dediğimde aldıkları aylıklar 3-4 tane aylık dokümanı var ve açıklamalı bir şekilde de yazmış. Sendikanın yaptığı anlaşmaya, maddeye baktığımda da gerçekten bir işçinin bugün 500 ila 750 TL arasında hani en az diyelim ki 20 gün çalışmış bir işçinin 500 ila 750 TL arasında bir kaybı kesinlikle var. 27 gün üzerinde çalışmış, mesai olarak çalışmış insanların, mesaisini fazla yapmış insanların daha büyük kaybı var. Ve Büyükşehir diyor ya işte ben 7000'in altında yazmış da 6000 küsür liranın altında hiçbir ücret ödemedim diye adam atmış maaş dokümanında. 5300 bilmem kaç TL. Şimdi çalıştığı gün sayısına bakıyorum.
Yani
Çalıştığı gün sayısı 26 gözüküyor. Adam 5000 küsür lira almış.
ya bir açıklama yapıyor, bu yalanlıyor. Sonra işçiler çıkıyor diyor ki aman efendim bizi kimseye söylemeyin. Büyükşehir'in yaptığı açıklama doğru değil. Biz hakkımızı alamadık diyor. Yani ve çıkıp Büyükşehir Belediye Başkanı bu konularda hiçbir beyanatta bulunamıyor. Bulunmuyor veya bulunamıyor. Veya kaçıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Siz geldiniz bu vatandaşa bize güvenin dediniz. Size hizmet edeceğiz dediniz. Bu vatandaşımız sizlere rey verdi.